Merhaba arkadaşlar. Buzağı kurtarma timi Ali dayımız. Bok.
Ya şuraya gitmiş, götünü göremedim ya.
Vallahi görünüyor mu bilmiyorum da burada bir tane buzağımız var. Buzağı dediğimiz dana. Şu aradan düşmüş. İnşallah fazla bir sıkıntısı yoktur. Bakacağız neler çıkacak. Ali dayım şimdi bacaklarını bağlıyor. Ali dayı ikisini birden mi bağladın?
Dur be, bir dakika ayarlayayım.
Halkımız burada merak içerisinde. Ali dayım vallahi iyi. İyi gördün yani oradaki danayı.
Alırım ha.
Evet.
Bunlara baktırım. Dur Emre dur.
Emre dur. Buzağımızın bacaklarından yakaladık orada.
Tamam.
Şimdi. Kuşum sen nasıl düştün oraya ya? Yazık sana ya. Ali dayım bağlıyor şimdi. Yavaşça çeksin de aradaki demire de girmeyelim. Öne doğru getirsin biraz.
Az ileri çek yine. Doğru kaldı, doğru kaldı. Kaldır, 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 kaldır. Oraya koyalım yine.
Kuşum benim.
Kaldır abi, kaldır abi, kaldır, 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 kaldır. Sağ, sağ. Sağ dayı, sağ. Emre, bunu ipi oraya koyuyor ya.
Kuşum benim ya. Ahmet bunu bir hemen yıkayalım da bir. Bir serum bağlayalım. İnşallah su yutmamışsındır. Ciğerlerine bakacağız şimdi seni.
He? Bana koy, tamam dayı.
Şöyle iyi gibisin ama inşallah iyisindir. Sen nasıl düşmeye başardın oraya ya? İnşallah yutmamışsındır o sudan.
Ya gördük var şurada, kırmadık inşallah.
Biraz yutmuş gibisin ama.
Ayağımı amına koydum. Dur Ali.
Ali dayı orijinal küfürlerin varsa içinde sakla bence de. Ali dayı seni uğraştırmayı çok seviyor herhalde bu şeyimiz. Kalk kızım hadi. Kalk. Maşallah sana. Kalk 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 bak halkın seni seviyor, gördün mü?
Çok. Çok.
Evet. Bak. Herkes seni merak etmiş burada. Hepsi birlikte olmuşlar. Onlar sana haber vermeseydi görüyor musun? Sen burada kalıp gidecektin. Allah'tan Ali dayı şeyi çevirmemişler yani.
Ya o nerede? Anladım. Götüre inip eğer görmesem çukurda vallahi görünmüyor.
Nasıl bunu tespit ettin baba?
Çukurda görünmüyor. Daha taşora gitmiş. Eğildim aşağı oğla baktım ana gavurun götü orada görünüyor. Açıldım gari. Vallahi görünmüyor ya. Yani bulunmaz istek orada kalacak ya. Dayı benim elim ayağım
Hadi yıkayalım da bunu yıkadıktan sonraki şeyine bakalım. Evetler. Kurtarılan arkadaşlarını destek olmak için bunu takip ediyorlar. Hadi kuzum. Hadi. Nasıl korkmuştur garibim. Ne zaman düştün kim bilir.
çalışmış ya. Götürmüş. Orada bırakmış. Götürememiş.
Evet, buzağımızı yıkıyoruz. Ali abi kafayı da tut yavaş yavaş da. Kayıp düşmesin şimdi. Bacakları ayırmayalım.
Bırak.
Tertemiz çıkacaksın kız şimdi. Hadi bakalım. Ali dayı sana doğru iyice çevirelim bence.
Dur dayı, onu ayarlayacağım dayı. Sen hiç canını sıkma dayı. Ayarlar dayı.
Adamsın. İyiyse.
Dur. Dur.
Evet arkadaşlar, Ali dayımız kurtardığı danasıyla birlikte mutluluk pozları veriyor. Ali abi hayvanı nasıl gördün bir açıkla bize ya.
Hayvanı nasıl gördüm? Sabahleyin geldim. Bu hayvan daha önce de tedavi gördüğü için aradım göremedim. Veteriner arkadaşı soradı. Veteriner arkadaşla beraber baktık bulamadık. İkinci bölmeye geçtim. Veteriner arkadaş sen bul haber dedi. En son umudum çukurdaydı. Çukura gireyim bakayım dedim. Çukura indim aşağı.
Evet.
Baktım hayvanın ayağını görünce ayağından asılaraktan piyasaya çıkarttım.
Bu arada evet.
Peçeteye çağırdım. Veteriner arkadaşlar da geldi danaya çıkarttı çok şükür. Danamız sağ selamet yok.
Abi mutlu musun hayvanı çıkardığın için?
Çok da mutluyuz efendim.
Var mı insanlara bir mesajın?
Bu insanlara mesajım, hayvanları sevmiyorsan hiçbir şey sevme, insanları da sevmiyorsun. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Abi zaten şu an insanlar birbirlerini sevmiyorlar. Çok kötü bir zamanda yaşıyoruz. Bu hayvan kimin?
O varlığın bokudur efendim. Varlığın bokudur, yokluğun değil.
Bilmiyorum ya, değişik insanlar.
Varlığın bokudur.
Abi teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil efendim.
Emeğine sağlık. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim.
Kuşum. Çok mu korktun sen? Tamam. Güneşte biraz kuru, tamam mı?
Korktu, korktu. Ne yapsın hayvan? Korktu. Yıkadık, güneşlendiriyoruz.
İnşallah bir daha düşmez.
İnşallah kendine gelir, hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Sıkıntı yok gibi şöyle ama.
Yok, sıkıntı yok efendim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hı.